I apologize. I have to go to the Situation Room with another issue I have to deal with. But thank you, thank you, thank you.
Bizde geri adım yoktur. 24 saati Amerika'nın saatiyle özleştirip neredeydi 24 saat diye soran Amerikan uşakları. Biden saat kaçta dinlenme ofisine gitti?
Değerli arkadaşlar, o kadar kritik günlere girdik ki yürüyerek değil de resmen koşar adım girdik. Ve geçirdiğimiz her bir gün içten içe ve kimsenin beklemediği, hatta hiçbir devletin dahi ummadığı olayları Türkiye yapabilecek durumdadır. Sizlere şunu demiştik. Sayın Devlet Bahçeli, Türk devletinin ve Türk devletlerinin, bakın üstüne basarak söylüyoruz, Türk devletlerinin kara kutusudur. Onu sıradan bir parti lideri olarak gören varsa gerçekten çok yanılmış olur. Ve Sayın Devlet Bahçeli hiç tanınmamış demektir. Parayla işi olmayan, ölmekten korkmayan, sonunun nereye gideceğini çok iyi hesap yapan ve tek başına konuşmayan bir kişidir. Ne ima ettiğimiz anlaşılmadıysa yineleyelim. Söylediğini tek başına söylemeyen bir insandır. Ve geçirdiğimiz 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde kendisine verilmiş görevi bugüne kadar kusursuz yerine getiren, çok kritik anlarda kritik kararlar verdirilen ve birçok defa devleti uçurumun eşiğinden çekip aldırılan bir şahsiyettir. Farkındaysanız cümleleri kurarken yapan, yaptıran demedik. Yaptırılan, görev verilen dedik.
Seni seven, her daim gözeten dostlarından sana selam getirdim beyim. Dediler ki, seneler evvel aldığı vazifeyi layıkıyla yerine getirmiştir.
Sen ne dersin artık bey?
Aksakallıların selamın derim bey.
Demek sen de vazife verilenlerdensin.
Elhamdülillah.
Aslında Türk devleti binlerce yıllık tecrübe, coğrafyayı iyi tanıma ve onlarca devleti kurup yıkabilen bir aklın yetiştirebileceği şahsiyetler de elbette ki bu kritik anlarda hata yapmayacaktır. Sayın Devlet Bahçeli de bunu yaptı.
Devlet Bahçeli sıradan bir parti lideri değildir.
Tarihten baktığımızda 5000 yıllık bir Türk devleti var ve nasıl Amerikan derin devletini konuşuyorsak Türkiye'de bir görünen bir devlet var. Bir de devletin bekasını düşünen, ortalıkta dolaşmayan, siyaset dışı bir devlet var.
Devlet bir karar alacaktı. Çünkü perde arkasında öyle olaylar cereyan etti ki 3 gün boyunca Sayın Cumhurbaşkanımızın sesini bile kimse duymadı. Çok büyük bir telefon diplomasisi ve Sayın Hakan Fidan'ın sahada yürüttüğü diplomasi ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hiç görünmeden tamamen arka planda sınır ötemizde yaptığı noktasal operasyonlar. Kafanızın karıştığını biliyoruz. Fakat gerek sınırımızın ötesi, gerek Suriye, gerek Adalar Denizi, gerekse bugün o bölgede yaşadığımız üzüntü verici olaylar. Bunların hepsi birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Ve perde gerisinde öyle olaylar oldu ki bir kısmını biz öğrendiğimizde nutkumuz tutuldu. Elbette ki birçok şey milletimize aksettirilmez. Düzen, istikrar ve milletimizin güvenliği için. Fakat daha Sayın Devlet Bahçeli'nin ağzından 24 saat süre veriyorum cümlesini ve gerisini duyduktan sonra biz zaten eyvah dedik. Amerika ve o malum devlet için endişelendik. Çünkü emin olun nelerin olabileceğini onlar bile bilmiyor. Türkiye 80'li senelerden bu yana bugünlere hazırlığını yaptı. Ve öyle büyük bir hazırlık ki hatırlarsanız size Kaos serisi videolarımızda şunu demiştik. Karşımızdaki yapı bir inanç üzerine yürüyor. Ve bunların inançları 2023 senesinde başlamak kaydıyla o inançları gereği coğrafyamızı değiştirmeye kalkacaklar. Maalesef ki başta Suudiler olmak kaydıyla çevre bütün devletler dünyayı yönetmeye çalışan bu yapıyla öz kardeştir. Şaka yapmıyoruz. Özü özüne, sütü sütüne öz kardeştir. Göreceksiniz ki bu bölgede çıkabilecek en ufak bir çatışmada hepsi Türkiye'ye bir anda cephe alacaktır. Bizi telkin edenler olmuştu, sitem edenler de olmuştu. Onlar Müslüman, sen ne diyorsun kardeşim, böyle bir şey yaparlar mı hiç diyenler vardı. Elbette Müslüman coğrafyanın içinde gerçekten inanmış ve iman etmiş birçok Müslüman kardeşimiz var. Fakat geçmiş tarihlerine de baktığınızda, özellikle bugününe de baktığınızda yönetim hep o yapının elinde olmuş. O hükmetmiş ve o istediğini yaptırmış. Bunun için bu fotoğrafı sizlere göstermiştik. Aslında bu fotoğraf basit gibi görünse de bugün ne yaşıyorsak onun aynen fotoğraflanmış haliydi. İşte perde arkasında öyle olaylar gerçekleşiyor ki Türk devleti de, hatta Türk devletlerinin tamamı da bunların Türk milletine dost olamayacağını bilerek yüksek hassasiyetli Timur satrancı oynuyor. Bütün Batı cephesi tek bir elde toplanmış. Alman özel kuvvetleri bile Güney Kıbrıs'a geliyor. Kraliyet donanması Akdeniz'e geliyor. Amerika ardı arkasını kesmeden uçak gemilerini, 6. filosunu, her şeyini buraya gönderiyor ve 3. Dünya kargaşasını çıkartacakları garantiye biniyor. Herkes Türkiye ne yapıyor kardeşim? Adamlar akın akın geliyor. Biz uyuyor muyuz diye sorarken Sayın Bahçeli bir anda 24 saat süre verdim çıkışını yaparak Timur satrancının ilk hamlesini yapıyor. Tabi bu esnada Türk devletine düşmanlık için an kollayan birileri de çıkıp Hadi süre vermiştin, ne oldu? Süre doldu diyor. Oysa bir gün önce Sayın Bahçeli'nin verdiği süre dolduğunda takriben kısa bir zaman geçtikten sonra Joe Biden konuşma yaparken ona bir haber geliyor. Ve gelen haber öyle bir haber ki basın toplantısını yarıda kesip acil koduyla güvenlik odasına gidip briefing alarak bir toplantıya başlıyor. Ve bu esnada da hepsinin suratı sirke satıyor. Bu toplantıdan sonra basına hiçbir açıklama yapılmıyor. Sızan bilgilere göre Amerika'nın planı dahilinde malum devlet şu anda kendi bölgesinde çıkarttığı kargaşanın da dışında hedefledikleri 2023 büyük devleti kurma peşinde önce Lübnan hemen ardından Suriye olmak kaydıyla vuracağı ve buna mukabil Suriye'de iki tane havaalanını vuruyor. Diğer Amerikan üslerinden Suriye'nin içinde Türkiye'ye saldırılmak üzere 3 yeni yığınak yapılıyor. Sayın Devlet Bahçeli'nin verdiği süre dolduktan sonra 3 tane Amerikan üssü Türkiye tarafından yerle bir ediliyor. Ne kadar kayıpları var bilinmiyor, nasıl bir zayiat verildi bilinmiyor. Ancak Amerika'ya basın toplantısını yarıda kestirtecek ve hepsini şoka edecek kadar büyük bir operasyon gerçekleşiyor.
I apologize. I have to go to the Situation Room with another issue I have to deal with. But thank you, thank you, thank you.
Biden'ın konuşmasını yarıda kesmesine gerekçe olarak Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri üslerine saldırı olduğu iddiası gösterildi. Beyaz Saray'dan bir açıklama yapılmadı.
Neden şoke edecek diyoruz? İleriki günlerde Türkiye'ye saldırmak üzere hazırlanılmış, yığınak yapılmış bu üslerin özel bir hava savunma şemsiyesi olmasına rağmen hiçbir uçak kaldırılmadan korkunç bir patlamayla neyle vurulduğu bilinmeyen bir yöntemle vurulması Amerika'nın tepe kadrosunu ayağa kaldırdı. Tam da bu esnada aklımıza MİT'in vurduğu araçlar geldi. Çünkü o araçların da normal, konvansiyonel bir şekilde vurulmadığını başta BBC, Fransız Le Monde, Arap medyası, Yunan medyası defalarca yazmıştı. İşte aynı olayın da burada olduğunu düşünerek, tahmin ederek aklımıza yine bu cümleler geldi. Görülmeden görmek, vurulmadan vurmak.
Bir tabir var. Aslında hareket alanının özeti bir anlamda benim özetlemeye çalıştığım fark edilmeden fark etmek, vurulmadan vurmak. Aslında olayı noktalayan bu.
Tam da yerine oturuyor değil mi? Sayın Devlet Bahçeli de üstü kapalı zaten bunu söyledi.
24 saati Amerika'nın saatiyle özleştirip neredeydi 24 saat diye soran Amerikan uşakları. Biden saat kaçta dinlenme ofisine gitti.